Herkese selamlar arkadaşlar. Always'ın ikinci bölümündeyiz. Videoya geçmeden önce sizlere şunu belirteyim. Always mal varlık admin alımları vesaire vesaire ekranda gördüğünüz etkinlikler listesi sizleri bekliyor oyuncular için. Bayram on numara geçecek inşallah. Sizden Ramazan bayramınız kutlu, mutlu olsun. Umarım nice bayramları görürüz hep beraber. Yürümeye devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağı sakin ya bugün. Birinci videoyu izlemeyenler hemen açıklama kısmından birinci videoda ulaşabilirler. Bilginiz dahilinde olsun arkadaşlar.
Sonra biraz şey oldu ya. Sakinledik.
Sakinledi, sakinledi. Ne yaptınız, onların tutanaklarını tuttunuz mu? Ceza şey, e, nezaret attınız mı?
Yazdık amirim, cezalarını yazdık, gönderdik.
Tuttuk amirim.
Onların ifadelerini ben alacağım arkadaşlar.
Bunları gönderdik
Ya.
Var mı?
Nerede?
Acil şekilde yönelmemiz gerekiyor. Kasabadaki bankada.
Tamam, sen benim yanıma atla. Arkadaşlar banka soygunu varmış. Kasabaya gidiyoruz. Yolu biliyor musun?
Hemen gidiyoruz amirim.
Yolu biliyor musun?
Umut istersen bana ver, ben yolu.
Biliyorum biliyorum. Amirim sizi takip ederiz.
Biz sizi takip edelim hocam.
Biliyorum ben biliyorum.
Biz sizi takip edelim.
İsterseniz ben kullanabilirim amirim.
Yo, ben bunu ben kullanacağım.
Veya siz kullanın.
Yolu bilen biri diğer arabaya geçsin. Bayağı da sıkıntı. Uzak mı buraya çok fazla? Yeni banka mı? Arkamı kollayın.
Şahıslarla iletişime geçebilirim.
Silahları indirin, silahları indirin.
Konuşmayı ben yapacağım.
Silahını indir, rehineyi bırak.
Silahları indirin, sıkarız yok.
Şimdi
Lan benim çocuğum amına koyayım aç
Silahları indir.
arkadaşlar silahları indirin.
aç. Evde evde peynir yiyemiyor lan.
Silahları indirin.
Silahları indirin.
Çevre güvenliğini alın. Yunus polis ar- en arka tarafta.
Benim çocuğum aç evde aç.
İşlerin oraya takip.
Peynir göremiyor çocuğum.
Umut sağ. Zafer sol. Arkadaşlar merhaba. Silahlarımız sadece yet- Şimdi e, neden bir rehine var?
Merhaba baba.
Neden bu soygun gerçekleşiyor? Devlet size e, gerekli yardımları sağlamıyor mu?
Ben, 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 benim oğlum benim oğlum aç evde.
Bizim oklarımız aç. Biz ne yapacağız?
Tamam, çalışmayı, çalışmayı deneyebilirsiniz.
İş yok, bir şey yok.
Okumayı deneyebilirsiniz.
Yok vermiyorlar, iş vermiyorlar.
İş vermiyorlar, iş.
Kim vermiyor ya? Belediyede yeni iş şeyleri çıktı. Asgari ücret para veriyorlar. Yetmez mi size?
Ya biz de bu hayatın hastasıyız ya.
Asgari ücret yetmiyor mu size?
Eee kardeşim benim ne konuş. Ama ben şimdi sizden ne istiyorum biliyor musun? Burayı ne iste vermemi istiyor musun?
Ya tabii o da sizin gibi vatandaş, o rehinenin yerine sizler de olabilirdiniz diye
Tamam. O
O zaman bize para
düşünüyorum.
zaman abi bana beş milyon parayı getirin, güvenli çıkışımı sağlayın, ben
vereceksin.
Ya beş milyon değil, ben sana devletten on milyon da rica ederim de neden böyle bir işleme giriştiğinizi merak ediyorum.
paramı alayım gideyim, siz de alın rehinenizi. Abi biz protokolcü değiliz ha. Biz gençliğimiz için, çocuklarımız için bu adamı rehin aldık.
Şimdi örnek veriyorum, ben sana beş milyonu verdim.
Aynen öyle.
Eyvallah, ben sana beş milyon tedarik ettim. Rehineyi bana bıraktın. Sen o beş milyonu çocuklarına yedirebilecek misin güzel kardeşim?
Evet. Yani çocuklarım yemese bile ben yerim. Sıkıntı yok ki. Yemez misin lan keskin?
Derim yerim. O parayı yerim.
Keskin mi?
Evet.
So, soy ismi neydi ya?
Aynen.
Bir tane şikayet gelmişti çalıntı arabayla ilgili. Kameradan yakalamıştı, aranması vardı.
Ne?
Keskin diye biri. Soy ismi neydi?
Ya hatırlamıyorum ki amirim.
Tamam, bakarız amirim.
Kimsesizdi galiba.
Sen keskin kimsesiz misin?
Öyle hatırlıyorum.
O ben o değilim. Ne, nereden çıkardın ki yani?
Oğlum çaktırma.
Neyse değilsen, değilsen önemi yok o zaman ya.
Keskin söyleme. Keskin.
Ee, iki araca da herhangi birileri binsin de bir şeyler olabilir araçlarımıza.
Tamam sus sus.
Her iki araçta da birine biriniz birine biriniz.
Bak baba, ben bu adamı vurmak istemiyorum. Ama siz sınırları zorluyorsunuz baba.
Aynen. Can almak istemiyoruz.
Ya aslında biz sınır sorgulamıyoruz da.
Can almak istemiyoruz. Sadece parayı istiyoruz.
İsim Keskin miydi? Şapkalı arkadaş. Muhtar adayına benzeyen arkadaş.
Evet.
Ya şapka hiç yakışmamış aynı zamanda.
Evet.
Silahını bir indirir misin sana zahmet yok. Ben sana silahımı uzatmıyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Ee, şimdi şöyle. Ee, rehineyi ben e, rica edeceğim. beş milyonu talep ettiniz mi Yunus Bey?
Şimdi isteyeceğim.
Tamam, o sırada arkadaşlar rehine bırakır. beş milyonu...
Sen de bir dur amına, pis kokuyor ya. Ben bu adamı istemiyorum kardeşim, zaten pis kokuyor.
Şşş. Hocam lütfen. E, rehinenin durumunu öğrenmek istiyorum. Müsaadeniz var mı? Yaklaşabilir miyim?
Yaklaştın mı lan Keskin?
Fazla yaklaşmasın, söyle ona fazla yaklaşmasın.
Sen söyle oğlum, ben oğlum bak ben korkmaya başladım.
Amirim size bir şey söylemem gerekiyor şu an.
Fazla yaklaşmadığınız sürece sıkıntı yok.
Gelen bir bilgiyle ilgili.
Fazla yaklaşmayın.
Buyurun.
Silahları
Gelebilir misiniz?
Evet, dinliyorum.
Amirim, memurumuz arka taraftan giriş sağladı banka.
Evet, evet gördüm ben kendisini.
Şahısların arkasında bulunmak.
Kendisini ayıktır mısın pek fazla? Ee, silahlarınızı hazır edin. Rehine aldıktan sonra sadece ayaklarını sıkın. Bayıltacak şekilde, anladınız mı?
Tamam, etkisiz hale getirsinler.
Etkisiz hale getirirsiniz. Telsizden kodunu geç. Ben telsizi bilerek üstüme almadım.
Tamamdır amirim, ben geçiyorum telsize.
Tamam, evet.
Gece de
yiyeceğim o parayı, yiyeceğim.
Evet, paranız e, Yunus Bey yolda mıymış para?
Çantaya atın baba, çantaya atın, adam bırakır.
Evet evet.
Tamam.
İsim verildi banka hesaptan.
Aa, tamam bırakıyorum bırakıyorum abi, beni vurmayın vurmayın. Al abi.
Bırak rehineyi, bırak bırak.
Evet. Gel rehine.
Rehineyi bırak.
Gel. Kardeşim geç. Lan rehine.
Söyleyeyim abi.
Abi sen de engelli misin ya? Biz seni kurtarıyoruz. Evet.
Tamam, bin araca.
Bir araca bineyim.
Oğlum rehine buraya kaçmış. Rehine iyi misin? Umarım iyisindir.
Yaslan araca, yaslan araca.
Abi kelepçeleri takın. Üstleri arayın. Üstlerinde hiçbir şey kalmasın. Operasyon için hepinize teşekkür ediyorum.
Hemen arıyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Ee, hemen bir ambulans çağırın aynı zamanda. Bu iki piçi ambulansa koymayın.
Ar
Bu arkadaşı ambulansla bir sağlıkları gönderir.
Memurum ayıp oluyor yani.
Konuşma amına kodumun. Banka soyacakmış bir de. Konuşmayı bilmiyor daha ya.
Bunun üstünde M P beş var işte.
Aradım amirim.
Alın abi silahları.
Memurum bak benim eniştem teşkilattan, haberin olsun.
Amirim, bu arkadaş cephanelik gibi maşallah.
Ya eniştene sokarım, konuşma ya.
Rifle olsun, Deagle olsun.
Şahsın üstünde kimliği var amirim. Aradığımız adam bu. Keskin kimsesiz bu.
Öyle mi? Ay geri zekalı.
Üstünde de kimliğini unutmuş.
Araba çalıyorsun da kanka maske takla bir dahakine.
Sabahleyin de ihbar geldi hakkında.
<laughs> Enayi keskin. Oğlum azabı gibi profesyonel ol.
Konuşma.
Senin ismin ne?
Kimliğini unutmuş geri zekalı.
İsmim Zülfikar.
Soy ismin ne?
Zarım.
Kimsesiz.
Ha, salak ailesindesiniz yani.
Bir de sizi araca doğru alalım.
Ayıp oluyor ama ya memurum.
Ben bir içeri inceleyeceğim. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sunucunun I P ve Discord adresi açıklama kısmında. Bence gayet keyifli bir videodu. Videonun devamı gelecek. Serilerimiz Always'te hiçbir zaman bitmiyor. Hele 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 yaza doğru çok bomba geliyoruz. Bilginiz olsun, Always'tayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.